Alper daha iyisini yapabilirsin Alper. Kafanı kaldır oğlum. Evet dön. Kaldırma, göbeğine vur. Evet. Alper tek yapmaya çalış. Kötü gelmedi müddetçe. Evet Emin sizdeyim. Evet hadi bakayım Berat Talay. Evet aferin Bilal. Seydi top geliyor. Seydi dön oyna, dön oyna. Evet Seydi kötü pas attın oğlum. Daha iyisi. Evet tek yap bakayım. Seydi tek yap. Evet. Ersin topu doğru biraz yürü oğlum. Evet. Hadi Elvan. Kara Elmas Elvan.
Bravo abi, bravo.
Evet. Evet sizdeyim. Sizdeyim. Emin sizdeyim Emin. Evet Burak kazan. Evet Alper. Seydi biraz göbekte bakalım. Aferin be, çok iyi oldu çocuklar. Daha iyi Emre, daha iyi. Evet bravo gençler.